Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem yapımı çok kolay hem de çok lezzetli, yüksek oranda doyurucu özelliğine sahip muhteşem bir tarif paylaştım. Hatay, Antakya'da çok meşhur olan bu mezeyi eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Tarifimin ismi humustur. Dilerseniz hemen yapım aşamasına başlayalım. Tarifim için bir gece önceden 1,5 su bardağı nohutu ıslattım. Gördüğünüz gibi nohut şişti. Yıkadıktan sonra uygun bir tencereye aldım. Tencereyi ocağımın orta gözünde, orta ateşte pişiriyorum. Nohutların daha yumuşak ve pamuk gibi olması için bir çay kaşığı kadar karbonat ekledim. Nohut kaynamaya başladıktan sonra üzerinde oluşan köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Su ısınmaya ve kaynamaya başladıkça üzerinde oluşan köpükler daha da fazlalaşacaktır. Köpüklerini almayı kesinlikle ihmal etmeyelim. Kaynamaya başladıktan sonra 15 dakika boyunca orta ateşte pişirmeye devam ediyorum. Bu aşamada kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi nohutlar çok güzel bir şekilde pişmiş, pamuk gibi olmuş. Bir 5 dakika daha kaynatıp ocaktan alıyorum. Toplamında 20 dakikada nohutlarım pişmiş oldu. Hemen nohutları uygun bir süzgece aldım. Kabuklarından arındırıyorum. Humus için kabuklarından arındırmamız çok önemlidir. Aksi takdirde humusu yaptığımızda üzerinde pütür pütür bir görüntü oluşabilir. Eğer sizi rahatsız etmeyecekse de kabuklarını almadan da humusunuzu hazırlayabilirsiniz. Ben humusu mutfak robotunda hazırlayacağım. Siz dilerseniz blenderda da bu işlemi yapabilirsiniz. Kabuklarını soyduğum nohutları mutfak robotumun içerisine koyuyorum. İlk etapta içerisine bu aşamada hiçbir şey eklemiyorum. Mutfak robotunda nohutları 1-2 dakika boyunca ezilene kadar çekiyorum. Nohutları kontrol ediyorum. İstediğim kıvama gelmiş, ezilmiş. Bu aşamada haşlama suyundan, yani nohutun suyundan bir su bardağı ayırmıştım. Azar azar ilk etapta bir kısmını ekliyorum. Bir tam limonun suyunu sıkmıştım. Onu da bu aşamada ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ve bir tatlı kaşığı da kimyonunu ekliyorum. Bu aşamada humusun olmazsa olmazı tahinini ekliyorum. 6-7 yemek kaşığı kadar tahinini ekledim.
Ve bu malzemeleri de ekledikten sonra tekrardan robotta kısa aralıklarla böyle 3 dakika çektim bıraktım, 2 dakika çektim bıraktım, öyle söyleyeyim. Mutfak robotunu çok fazla çalıştırmayın, yanma yapabilir. Kısa aralıklarla 2 dakika çalıştırın bırakın, 3 dakika çalıştırın bırakın. Yani humusu aralıklarla çektim. Ve bu aşamada humusun kıvamını kontrol ediyorum. Kıvamı tıpkı bir kremayı andırması gerekiyor. Yani ekmeğe sürülüp yenilecek kıvamda olması gerekiyor. Katı kıvamda olmasın. Siz dilerseniz bu aşamada içerisine zeytinyağı da ekleyebilirsiniz ama kıvamını biraz açmak için. Ben üzerinde kullanacağım için içerisine kullanmayı tercih etmedim. Son olarak içerisine 2 diş sarımsak rendeliyorum. Sarımsak tamamen damak zevkinize kalmış. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Ve tekrardan robotta 1-2 dakika boyunca sarımsakları da koyduktan sonra robotta çekiyorum. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar beni izlediyseniz sizlerden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir emoji olabilir. Konu hakkında, tarifim hakkında bir bilginiz, birikiminiz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Ve artık humusum hazır halde. Gördüğünüz gibi kıvamı pürüzsüz, tıpkı bir kremayı andırıyor. Humusun kıvamı çok önemlidir. Çok katı olmaz, çok cıvık da olmaz. Aynı bu şekilde bu kıvamda olması gerekiyor. Ben sizlere sunum yapabilmek için daha büyük bir kase tercih ettim. Siz dilerseniz humuslarınızı porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Hatay, Antakya'da her ne kadar meze desek de bu bana göre tek başına bir ana yemektir. Çünkü çok doyurucu, çok lezzetli. Genelde ben evde humus hazırladığım zaman yanına hiçbir şekilde bir şey hazırlamıyorum. Turşuyla, ayranla servis yapıyorum. O şekilde bize yetiyor. Kaşık ve spatula yardımıyla humusu bu şekilde tabakta açıyorum. Daha sonra üzerinde kullanacağım malzemeleri doğruyorum. Ben üzerinde biraz maydanoz, biraz turşu ve biraz domates kullanacağım. Bu tamamen isteğe bağlıdır. Sadece bir zeytinyağı ya da pul biberle de servis yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri doğradıktan sonra humusun üzerine sırasıyla ekleyeceğim.
Humus her ne kadar Hatay, Antakya'da bir meze yerine geçse de bana göre tek başına bir ana yemektir. Humusu çeşit çeşit de hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz güveçlere koyup üzerine kaşar rendesi hazırlayıp fırına sürebilirsiniz. Ya da sucuklu ya da pastırmalı o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Zaten o şekilde hazırlayınca da tamamen bir ana yemek yerine geçiyor. Hazırladığım turşu, domates ve maydanoz karışımını her tarafını eşit gelecek şekilde humusun üzerine ekliyorum. Humus hazırlamanın en keyifli yeri bu kısmı. Üzerinde doğradığımız malzemelerle süslemek. Bol kırmızı pul biberini de ekliyorum ve humusun olmazsa olmazı bol Hatay sızma zeytinyağı. Yani humusa en çok lezzet veren zeytinyağıdır. Zeytinyağını bol kullanın. Kesinlikle elinizi aza alıştırmayın. Ve artık humus hazır. Sizlere daha yakından göstermek adına ben bu şekilde sıcak bir pide, turşu ve limonla servis yaptım. Yanına hiçbir şekilde bir yemek hazırlamanıza gerek yoktur. Tek başına bir ana yemektir. Ama iftar sofralarınıza sırf çeşit olsun diye bu kolay mezeyi hazırlayabilirsiniz. Kullandığım malzemeleri açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan detaylı bakabilirsiniz. Hemen sizlere yakından doku testiyle humusumun kıvamını göstermek istiyorum. Kıvamı aynı bu şekilde olması gerekiyor. Ekmeğe çok rahat bir şekilde sürülmesi gerekiyor. Humusun içerisine kullandığımız sarımsak tamamen isteğe bağlıdır. İsterseniz eklemeyebilirsiniz. Sarımsak koymadan saklama kabına koyup buzdolabınızda çok rahat bir şekilde 3-4 gün boyunca saklayabilirsiniz. Sizler humusumun kıvamına bakarken ben de sizlere veda edeyim. Tarifimi ve videomu beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.